Merhaba, hoş geldiniz. Bugün öyle bir halktan bahsedeceğiz ki onlar sadece bir toprağı fethetmekte kalmadılar, o toprağın kaderini, kimliğini resmen baştan yazdılar. Kimden mi bahsediyorum? Tabii ki Selçuklulardan. Her şey ama her şey tek bir tarihte düğümleniyor. 1071. İşte bu yılda öyle bir savaş yaşandı ki sadece Anadolu'nun kapılarını Türklere sonuna kadar açmakla kalmadı, aynı zamanda dünya tarihinin seyrini sonsuza dek değiştirecek bir domino etkisini başlattı. Düşünsenize, tek bir gün. Peki neydi bu kadar önemli olan? Bu tarihi dönüm noktasında tam olarak neler yaşandı? Gelin bir bakalım. Bahsettiğimiz o büyük olay Malazgirt Meydan Muharebesi. Yani Sultan Alparslan komutasındaki Selçuklu ordusunun o dönemin süper gücü olan ve sayıca kendilerinden kat kat üstün Bizans İmparatorluğunu dize getirdiği gerçekten de akıl almaz bir zaferdi bu. Yani bu zaferin önemini ne kadar anlatsak az, hatta bakın tarihçiler boşuna demiyor, bu olay için dünya tarihinin akışını değiştiren en önemli olaylardan biri diyorlar. Düşünün, bütün bir coğrafyanın hikayesi bu zaferle birlikte yeniden yazıldı. İyi ama böylesine büyük bir zaferi kazanan bu insanlar kimdi? Nereden çıkıp gelmişlerdi de koskoca Bizans'ı yenmişlerdi? İşte karşınızda Selçuklular. Kökenleri Orta Asya'ya dayanan bir Türk boyu. Sürekli batıya doğru hareket halindeler çünkü yeni topraklar arıyorlar. Ama onların amacı öyle günübirlik bir fetih değil, hayır. Onlar kendilerine kalıcı, sonsuza dek sürecek bir vatan, yani bir ebedi yurt arıyorlardı. Ve Malazgirt Zaferi işte tam da bu noktada devreye giriyor. Bu zafer Anadolu'yu Bizans için uzak bir sınır karakolu olmaktan çıkarıp Türkler için ana vatanın tam kalbi haline getirdi. O zafer var ya o zafer, o ebedi yurt dedikleri evin kapısını açan altından bir anahtar gibiydi resmen. Peki Anadolu'yu yurt edindiler. Sonra ne oldu? Selçuklular bu topraklara sadece yerleşmekle kalmadı, adeta kendi ruhlarını, kendi imzalarını attılar bu topraklara. Hem de neyle biliyor musunuz? Taşla. Anadolu'nun dört bir yanını muhteşem eserlerle donattılar. İbadet için görkemli camiler, ilim öğrenmek için medreseler ve tabii ki o meşhur kervansaraylar. Ticaret yollarını canlandıran, yolculara güven veren bu yapılarla Anadolu'yu adeta bir ağ gibi ördüler. Her biri Selçuklu medeniyetinin ne kadar güçlü ve incelikli olduğunun bir kanıtı gibiydi. Özellikle mimarilerindeki o taş işçiliği. Aman Allah'ım, o nasıl bir detay, nasıl bir sanattır. Zaten boşuna demiyorlar, birçok uzmana göre Selçuklu mimarisi Türk estetiğinin zirvesi olarak kabul ediliyor. O taşlara baktığınızda sadece bir yapı değil, bir ruh görüyorsunuz. Fakat tarih sahnesinde hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor, değil mi? İşte bu kadar güçlü, bu kadar köklü bir devlet bile dışarıdan gelen tehditlere karşı koyamadı.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Onların çöküşü kendilerinden bile daha büyük bir imparatorluğun doğumuna zemin hazırlayacak. Ve o büyük tehdit doğudan geldi. Evet, Moğol istilası. İşte bu Selçuklu Devleti için sonun başlangıcı oldu. Moğolların durmak bilmeyen saldırıları o güçlü merkezi Selçuklu otoritesini yavaş yavaş eritti. Ortaya ne çıktı peki? Bir güç boşluğu ve doğa boşluk sevmez, değil mi? Anadolu'nun dört bir yanında bu boşluktan faydalanan küçük küçük bağımsız Türk beylikleri filizlenmeye başladı. Yani olaya bir de şöyle bakmak lazım. Selçukluların mirası sadece yaptıkları camiler, kervansaraylar değildi. Asıl büyük mirasları belki de şuydu. Onların zayıflamasıyla ortaya çıkan o beyliklerden biri, evet, o beyliklerden sadece biri, küllerinden doğarak yeni bir cihan devleti olacaktı. Osmanlı İmparatorluğu.
Bu durum insanın aklına şu soruyu getiriyor. Bir imparatorluğun en büyük mirası, en görkemli zamanlarında yaptıkları mı, yoksa yıkılırken arkasında bıraktıkları o yıkıntıların arasından filizlenen yeni güçler midir? Belki de gerçek miras tam da budur.